Herkesin gözü sizde. Oy olarak da sizde, çalışma performansı olarak da sizde ve
Evet, biz seçimlere kazanmak için çıktık ve kazanacağımızdan da eminiz.
peki bir Nisan'dan sonra nasıl belediyecilik bekliyor Merkezefendi'yi? İki tane eski ilçe başkanı Pamukkale, e, Sayın Ali Rıza Ertemur'la birlikte fotoğraf karesi verdi.
Evet,
Onu
Türkiye'nin en eski partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı hala mitinglerde İYİ Parti'den oy isteyip umut bağlamazdı. Aday olan bir partinin seçmenine kendi adayınıza oy vermeyin bize verin demek. Türkay Berberoğlu belediye başkanı olacak Pamukkale'de. İYİ Partilerin bir yere gittiği falan yok. İYİ Parti kendi partisine ve adayına sahip çıkmaya devam ediyor.
Denizli siyasetinin en çok konuşulan, en çok takip edilen ve en çok izlenen programından herkese merhabalar sevgili izleyenlerimiz. M K Yapım YouTube kanalındayız. Siyaset D programındayız. Bugün yirmi beş mi başkanım, yirmi altı mı?
Vallahi çalışmaktan günleri de karıştırdık. <laughs> Bugün pazartesi.
Bugün pazartesi, e, kaldı dört gün beş gün artık iyice seçim atmosferine girildi. E, Süleyman Semerci değerli başkanımız, İYİ Parti Merkezefendi İlçe Başkanımız sağ olsun alandan koşarak buraya geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar. Davetiniz için de teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Asıl biz
Evet, sahadan koşarak buraya geldik. Programımız çok sık bir şekilde devam ediyor. Çalışmalarımızı aksatmadan götürmek için kazasız belasız bu seçimi en iyi şekilde göğüslemek için sahadayız.
herkesin gözü sizde. Oy olarak da sizde, çalışma performansı olarak da sizde ve kazanması muhtemel belediye bazı bakarsak yine sizde yani.
Evet, biz seçimlere kazanmak için çıktık ve kazanacağımızdan da eminiz. Bu konuda tüm çalışmalarımızı en ince ayrıntısına kadar ince eleyip sık dokuyup vatandaşlar yan yana gelip bütün projelerimizi en iyi şekilde anlatmak için sahada tek tek dokunarak ne yapmaya çalıştığımızı, ne yapmak istediğimizi vatandaşa anlatmak için gayretle çalışıyoruz.
Sağ demişken Fatih Başkan'la beraber geziyorsunuz. Merkez Efendi'de.
Evet.
Nasıl tepkiler, etkiler?
Adayımız Fatih Coşkun bilindiği üzere iki bin on dokuz seçimlerinde iki bin yirmi dört seçimleri arasındaki beş yıllık dönemde beş yıla yakın bir süreçte belediye başkan yardımcısı görevliğini üstlendi partimizin adına. Ee, bu süreçte vatandaşlarımızın birebir işlerini gördüğü için, dokunduğu için, bütün e, noktalarda bizzat kendisi işin başında olduğu için bu da seçim çalışmalarında sahada bize yansıyor. Vatandaşlarımızdan çok güzel tepkiler alıyoruz. Fatih Bey'in daha önceki yapmış olduğu gayret ve çalışkanlığından dolayı da çok fazla teşekkür alıyoruz. Bu da bizim için e, güzel, enerjimizi yükseltiyor.
Ben sizden
Sahada hiçbir sorunumuz yok.
Seçimi dört gözle bekliyoruz.
Fatih Başkan'ı burada misafir ettik sizden önce. Çok müthiş program gerçekleştirdik.
Evet.
Çok da güzel projeleri var. Ve şimdi bakıyoruz diğer adaylar da bu projeleri e, ne derler?
Ee,
Uygulamaya, uygulamaya alıyorlar.
kopyalama diyelim, e, uygulamak için alıyor. Evet, Fatih Başkan kendisi makine mühendisi olduğu için teknik anlamda birçok bilgiye de sahip, tecrübesi de var. Vatandaşımızın daha huzurlu ve daha ferah çalışabilmesi için uygulanan bütün projelerle ilgili çalışmalarını sürdürüyor. Teknik anlamda da bu projelerin hepsinin altyapısı hazır. Sadece bir Nisan'ı bekliyoruz. Hep bütün projelerimiz e, uçuk projeler değil, yapılabilecek, yapılabilmesi yüksek orantıda olan projelerimiz.
Peki bir Nisan'dan sonra nasıl belediyecilik bekliyor Merkezefendi'yi?
İyi bir belediyelik bekliyor. bir Nisan'dan sonra şeffaf, her şeyin açık olduğu, rantın olmadığı, yandaşçılığın olmadığı, tüm amacı ve gayesi vatandaşımızın daha huzurlu ve daha ferah yaşayabilmesi için odaklanmış bir belediyecilik bekliyor. İyi belediyecilikte bizim e, bütün projelerimizde görmüş olduğumuz gibi üretime dayalı, vatandaşa odaklı projelerimiz var. Keza bazı projelerimizde sizin dediğiniz gibi farklı partilerin adayları da e, son günlerde söylemeye başladı. Bu da bizi mutlu ediyor. E, vatandaşa yarayacak bütün, bütün projeleri biz alkışlarız. Bunu bizden kopyaladı, bizden aldı diye bir takıntımız yok.
Tabii.
Yeter ki yapılsın.
Fatih Başkan'ın program esnasında listeleri çok övdü. Biz de çok övdük. Çünkü baktığımız zaman listeleri en böyle içe sinen Fatih Bey'in listesi oldu. Burada en zorlanan isim siz olsanız gerek. Nasıl bir süreç yaşandı orada?
Aslında çok zorlanmadık. Çünkü teknik anlamda bütün arkadaşlarımızın altyapısı hazır. Mesleki itibariyle de bu arkadaşlarımızın hepsi bu işe elverişli insanlar. Hepsinin meslekten dolayı tecrübesi de çok fazla. Nasip oldu bir Nisan'da belediye aldığımızda hiçbir uygulamada sıkıntı çekecek bir kadro eksikliğimiz yok. Bütün meclis üyeleri adaylarımız, kadromuz, Fatih Başkan kendisi dahil olmak üzere mühendislik veya belediyelik için hazır bir şekilde sadece bir Nisan'da belediyeyi devralmak için bekliyoruz.
Herkesin merak ettiği, benim de şahsen merak ettiğim bir mevzu var. Geçen hafta biz bunu programda dile getirmiştik. İki tane eski ilçe başkanı Pamukkale, e, Sayın Ali Rıza Ertemur'la birlikte fotoğraf karesi verdi.
Evet. E,
Onu parti içindeki yansımaları ne oldu? Yani bir hani de bahsedildiği gibi İYİ Parti'den Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek var mı?
Bu
Bu sorudan sonra Özgür Bey'e geçeceğim. Çünkü o gündemin en sıcak maddesi.
tamam. E, Bu arkadaşlarımızın parti değiştirmesi tabii kendi tercihleridir. Bu bizi e, çok bağlamaz. Ama bu tercihleri yaparken e, seçime ramakkala değil, e, daha uygun bir zamanda yapılması daha uygundu. Tabii ki parti değiştirmeleri e, bizi çok enteresan etmiyor.
Ama altından şu çıkıyor. İYİ Parti'de istedikleri mevki, makam veya benzeri şeyleri bulamadıkları için bulabilecekleri yere gitmeyi tercih ettiler. Yolları bahtları açık olsun. İYİ Parti'nin içinde bu arkadaşlarla ilgili en ufak bir zelzeniş, niye gidiyor, yapma etme tutma diye bir telefon trafiği veya görüşme dahi olmadı. E, kendi tercihleri.
Ne götürür mesela? Her, her giden böyle bir şeyleri götürüyor ya.
Bu arkadaşların bizden götürebildiği hiçbir şey yok. Olmuş olsaydı deminden dediğiniz bir sonraki sorum şu olacak dediğinizde bunun cevabını da zaten vermiş olacağım.
O zaman en can alıcı soru.
Evet.
Ee, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel Denizli'ye geldiğinde e, mitingde konuşma yaptı ve Denizli gündemi adeta çalkalandı. E, öncesinde ben arkadaşlara bir rica edeyim. O kısa bir konuşma var. Özellikle İYİ Parti'den istemiş olduğu oyla ilgili.
Evet.
Onu bir dinleyelim, sonra devam edelim.
Anketler şunu gösteriyor. Eski ittifak ortaklarımız, eski ittifak ortaklarımız eğer C H P'ye oy verirlerse Cumhuriyet Halk Partisi kesin kazanıyor. Ama başka bir partiye oy verirlerse verdikleri parti değil, Denizli'de AK Parti kazanıyor. Onun için buradan samimiyetle şunu söylüyorum. Bundan sonra bir başka partiye oy verirseniz belediye AK Parti belediyesi olur. Ama eğer Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verirseniz belediye sizin de belediyeniz olur.
Evet başkanım, izledik. E, söylemleri de ciddi anlamda geniş yankı bulundu.
Evet.
İYİ Parti cephesinde bunun yansımaları ne oldu?
Bir önceki sorumuzla beraber bu yansıma bizim kulağımızda duyabileceğimiz bir yansıma falan değil. Bir önceki arkadaşlar bizden bir şeyler götürmüş olsa, Türkiye'nin en eski partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı hala mitinglerde İYİ Parti'den oy isteyip umut bağlamazdı. Demek ki kimse bir yere bir şey götürememiş ki hala genel başkanları İYİ Parti'ye bel bağlayıp oy istemeye devam ediyor. Şöyle bir şey de söylemek istiyorum burada. Oy istediği partinin adayları varken bu oy isteme, kendi adayınıza oy vermeyin bize verin demek siyasi nezaketsizlik değil midir? Bize diyorlar ya siyasi nezakete davet ediyoruz. Vekilimize dediler bunu. Ben de aynı soruyu onlara soruyorum. Aday çıkardığımız noktada yirmi belediyemiz var Denizli'de, yirmisinde de adayımız var. Hepsi de birbirinden değerli, hepsi de iyi bir adayımız. Aday olan bir partinin seçmenine kendi adayınıza oy vermeyin bize verin demek siyasi nezaketsizlik olmuyor.
Bir söylemi daha vardı. Gülizar Hanım'ı kastederek ikimiz yüreğimiz yana yana, içimiz acı acıya oy verdik dedi. Bu ne derece etik sizce?
Evet.
Çünkü ittifaktasın. Yani muhtemelen dil sürçmesi dedim ben ama hiç de öyle bir ambiyans yoktu orada da.
Valla onun dil sürçmesi falan olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok açık ve bariz söyledi. Biz size oy veremeyiz, siz bize verin demeye çalıştı. Biz size niye oy verelim? Bizim ne demle ne bulanık suyla işimiz yok. Vatandaştan, sahadan aldığımız e, enerjide de üçüncü yol tuttu. Bu yolu vatandaş zaten dört gözle bekliyormuş. Ne iktidar partisi ne ana muhalefet partisi. Kimsenin umudu kalmamış. O yüzden vatandaşın üçüncü yola ilgisi çok büyük bir şekilde günden güne çoğalıyor. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın.
O zaman içi yana yana gitti, oy verdiği kesim İYİ Parti ya da fark etmez. Konumuz İYİ Parti olduğu için İYİ Parti diyelim. Özgür Bey ve Gülizar Hanım'ın, Özgür Bey'in söylemiyle içimiz yana yana oy verdik dediği kesim İYİ Parti kesimi. Şimdi bu söylemden sonra İYİ Parti kesimi ya da seçmeni gidip içi yana yana Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verir.
Evet. Vermez çünkü İYİ Parti seçmeni ittifak süreci boyunca ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde bu denilenlerin hepsini fazlasıyla yaptı. Yani yapmış oldu. Artık kendi adaylarımız var ki niye gidip versin? İYİ Partilerin bir yere gittiği falan yok. İYİ Parti kendi partisine ve adayına sahip çıkmaya devam ediyor.
O zaman seçmen profilinden bahsedelim son olarak. Şimdi İYİ Parti seçmeni bu açıklamaların sonra kenetlendi mi yoksa sizin gözleminiz sahada da aynı şey kopmalar var mı? Yansıması ne oldu?
Kopmalar yok. Biz bu açıklamadan sonra defalarca telefon aldık. İçiniz rahat olsun, biz seçmen olarak bir yere gittiğimiz yok. Hatta ve hatta şunu da söyleyeyim. İYİ Parti ile C H P arasında e, sıkışmış diyelim veya kararsız diyelim bazı seçmen grupları da bu açıklamadan sonra bunların kendine güveni olmadığı için daha hala İYİ Parti'den oy istiyorlar. O yüzden biz oyumuzu İYİ Parti'ye vermeye karar verdik diyen seçmenle karşı karşıyayız. Aslında bu bizim işimize de geldi, onu da söyleyeyim. Ee, İYİ Parti olarak kendimizin varlığını daha fazla ispatlamak için iyi bir fırsat elimize geçti.
E, vekilimiz Yasin Öztürk, Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız.
Evet.
<clears throat> Onun açıklamasını nasıl değerlendirdiniz? Çok müthiş bir hareketlilik oldu o akşam.
Olması gereken bir açıklamaydı. Ee, bizim, tekrar söylüyorum, adayımız varken seçmenimizden oy isteyen bir zihniyete daha farklı bir açıklama ne yapılabilirdi?
Evet değerli başkanım, Merkezefendi'de çok konuştuk.
Evet.
Bir de Pamukkale var. Türkay Bey ciddi anlamda iki buçuk yıldır çalışıyor.
Türkay Berberoğlu.
Orada da iyi bir hava yakalandı. O kısma bakacak olursak oradaki gözlemleriniz ne? Çünkü oraya gidip de orada da çalışmalarda bulunuyorsunuz.
Zaman zaman evet ortak çalışmalarımız da var. Bizim destek olduğumuz veya onların bize destek olduğu çalışmalarımız da var. Türkay Berberoğlu belediye başkanı olacak Pamukkale'de. Pamukkale Belediye'miz de iyi belediyelikle, üreten belediyelikle tanışacak. Hiç kimsenin kafasında zerre kadar kuşku olmasın ki bizim tüm adaylarımız çalışkan, temiz, hem kendisi hem bagajı hem yolu temiz insanlar.
Bundan bütün seçmenimizin emin olmasını istiyorum.
O zaman baktığımız takdirde şimdi Merkezefendi Pamukkale'de, özellikle Pamukkale'de ciddi bir ülkücü milliyetçi oy var diyelim. Denizin genelinde var ama e, bunların ne kadarı İYİ Parti'ye gelebilir?
Evet, komple
Çünkü Büyük Birlik var, her zaman diyoruz ya, Milliyetçi Hareket Partisi var, Zafer Partisi var.
var.
E, bunları ne derece İYİ Parti'ye kanalize edilebilir?
Şu an milliyetçilik konusunda bizim e, tüm oylara talibiz. Dem ve bulanık hariç. Bunu da açıkça üstüne basa basa söylemek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni seven, vatanını seven tüm oylara talibiz. E, keza sizin dediğiniz milliyetçi oyların birçoğunun bize geleceğinden ben eminim. Bunun bir, bir sürü argümanı var, bir sürü e, sebepleri var. Milliyetçilik konusunda, cumhuriyetçilik ve Atatürkçülük konusunda, vatanseverlik konusunda kimsenin kimseden şüphesi yoktur. Ama şu an bunu siyasette en iyi temsil edebilecek şekle gelen siyasi parti biziz. Bu yüzden birçoğu bizde birleşeceğinden ben eminim. Yapmış olduğumuz diyalogları veya görüşmeler de bunun altyapısının hazır olduğunu gösteriyor zaten bize.
O zaman son dört günde nasıl bir performans ortaya konacak ve seçmenlere neler söyleyeceğiz?
Son dört günde yeni sahaya inmiş gibi, ilk günkü gibi tüm heyecanımızla tek tek anlatmaya devam edeceğiz. Bizim en büyük amacımız insanları kendimize anlatmak, takdiri onlara bırakmak. Daha sonra da nasip oldu kazandığımızda ise iyi belediyeciliği Denizli'ye getirmek. Yandaşın olmadığı, zengin yaratılmayan, tekrar söylüyorum, bagajı ve kendisi temiz olan adaylarımızla biz bu işe talibiz. Ve yirmide yirmi yapabilmek için Denizli'nin plakası da yirmi, elimizden gelen bütün gücümüzle, var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, kalan süre içerisinde sizlere başarılar dileriz.
İnşallah.
Eğer ki e, bahsettiğimiz mevzuya gerçekleşirse de bir Nisan'da yeniden program yaparız. O zaman o zaman daha, daha farklı pers- perspektiflerden konuyu değerlendiririz.
Yaparız. Ee, her zaman yaparız. Denizli iyi belediyecileri hazır olsun. İyiler geliyor. Bugün tarih yirmi beş sıfır üç iki bin yirmi dört. on beş yıl önce bugün bir helikopter kazasında şaibeli bir şekilde rahmetli olan Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu'yu da sizlerin sayesinde, sizlerin programında rahmet ve saygıyla anıyorum. Bu şüpheli e, ölümün faillerinin bir an önce bulunup çözülmesini temenni ediyorum. Büyük Birlik camiasında e, tekrar başı sağ olsun.
Çok teşekkürler. Evet kıymetli izleyenlerimiz, her zaman bahsettiğimiz gibi e, M K Yapım YouTube kanalından şimdilik bizden bu kadar. Süleyman Semerci değerli başkanımız, İYİ Parti Merkezefendi İlçe Başkanımız. Kendisini dinledik. Dört günlük süre içerisinde yapmak istediklerini, çalışmaları ve ülkücü ve milliyetçi oylara artı Atatürkçü, Cumhuriyetçi oylara, evet, oylara talip olduklarını söylediler.
Cumhuriyetçi, vatanını seven.
Bundan sonrası takdir size kalmış. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Bizleri takip etmeye devam edin, abone olmaya devam edin, bizlere destek olmaya devam edin. Çok teşekkürler.